Şimdi başladık, gidiyoruz. Hadi bakalım. Malum yere geldik de. Bu hanımefendi nerede? Hanımefendi karşıdan belirdi. Çay demli mi?
Hayır, açık.
Bir açık bir demli. Abi ateşe iki tane çay, bir demli bir açık. Neyse içeride devam ederiz.
Aa, bu kız güzelmiş. Topuz da çok yakışmış kıza. Ama şarkı seçimini beğenmedim.
Şarkıyı ben beğendim ya.
Ben beğenmedim.
O değil de Şenay Hanım bak bu kızların hepsinden güzel değil mi ya? Bir bakın ya. <laughs>
Evet, ben hepsinden daha güzelim aslında ama katılmadık yarışmaya işte.
Vallahi hepsinden daha güzel ya. Haziran'dakine katılırsın ya.
Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Kesinlikle, kesinlikle Legen'e 15 veriyorum.
15.
Aynen.
28, 29.
Tamam.
Bitti efendim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir selam göndermek ister miyiz? Bir şey demek ister miyiz?
Hepsine başarılar diliyorum.
Evet. Videoyu çektim. Eve doğru gidiyorum. 6 tane bira aldım kendime. Ya bu herhalde bu güzellik yarışmasına herkes kendi resmiyle katılıyor zannetti. Ben de çok pot kırmadım artık. Böyle küçük bir şey yaptık. Şimdi eve gidiyorum. Bir montaj becerebilirsem olduğu kadar artık. Sonuçta profesyonel bir şey değil. Umarım hak eden kazansın. Allah'a emanet. Davud'um bak buralarda senin bildiğin yerler. Şu bak. Şuraya Carrefour açıldı. Yanına mobilyacılar geldi. Eski Tavşanlı Caddesi. İyi akşamlar bizim kız, Allah'a emanet. İyiyim vallahi, sen ne yapıyorsun? Aynen. Tamam hadi görüşürüz.